Şimdi buralarda arkadaşlar normalde şu üçgeni çizeceksin. Bu üçgeni çizeceksin. Bu üçgende şöyle bir olay yapıyoruz. Şu uzunluğun aynısını buraya uzatıp şurayı birleştiriyorsun. Burada sen yeni bir üçgen oluşturuyorsun, tamam mı? Neden böyle yapıyorsun? Şuradaki açı 2 alfaydı. Alfa alfa parçalamak için yapıyorsun, tamam mı? Şura alfa, bura alfa olduğunu parçalamak için. Bu bir kalıp soru. Bunu genelde kullanıyoruz. Mesela ne yapıyoruz? Bir tane örnek yapalım. Sinüs 2 alfayı vermiş. Hemen dik üçgeni çiziyoruz. Burası 2 alfa uzunluğunda. Karşısı 3, hipotenüs 5, 3, 4, 5 üçgeni var. Bundan sonraki hamlemiz ne olacak? Bak şurası 5 birim ya. Şu kenarı 5 birim doğrusal bir şekilde uzatıyorsun. 5 birim. Sonra şu noktayla şu noktayı birleştirip yeni bir üçgen oluşturuyorsun. Bayağı uzat. Yeni bir üçgen oluşturuyorsun. Buradaki bu kenar bu kenara eşit olduğu için açı alfa alfa diye parçalanmış oluyor. Çünkü ikizkenar üçgen oluşturuyorsun orada. Tamam. Olay anlaşıldı mı? Bizden ne istiyor? Tanjant alfa istiyor. Tanjant neydi tanjant? Karşı bölü komşu.
Karşı bölü komşu.
Yani 3 bölü 9. 1 bölü 3. Bir daha anlatayım mı bunu? Yine bak. Dik üçgeni çiziyoruz aynı şekilde bak. Alfa burası. Kosinüs neydi kosinüs?
Hocam cevap 8 bölü 4. O da
Komşu bölü hipotenüstü. 2 bölü 3.
evet.
Ne yapacağız yine? Ne yapacağız?
Aa, bu 2 bölü 3 mü?
Az önceki yaptığımı burada da yapacaksın.
Pardon.
Bak buraya 3 birim ya. Şurayı 3 birim uzatıyorsun. Sonra şurayı birleştiriyorsun. Tamam mı? Şurayı 3 birim uzattık. Onu yazayım. Bunu birleştiriyorsun sonra.
5 bölü
Burası buraya eşit. Şimdi bak buradaki açının yarısı oluyordu şu kenarlar değil mi?
9.
Şurası alfa bölü 2, burası alfa bölü 2 oluyor.
Hocam cevap kök 5.
Bu da tamam. Şimdi geldim kotanjantın alfa bölü 2'sini bulmaya. Kotanjant neydi? Komşu. Komşusu kaç birim? 5 birim. Karşısı kaç birim? Bunu bilmiyorum. Burayı hemen şuradan bulabilirim. Buraya x de. X kare bu kenarın karesi. 2'nin karesi. 3'ün karesine eşit Pisagor'dan. X kare eşittir 9 eksi 4. X demek ki kök 5.
Kök 5. Evet.
O zaman burası kök 5. 5 bölü kök 5 cevabımız.
Cevap kök. O da kök 5.
Aynen 5 kök 5. Şimdi bir kere C açısı 90 derece arkadaşlar.
Vay hocam.
Neden? Çapı gören çevre açı 90 derece olduğundan dolayı. Tamam. Şurası yarıçap.
O da 1 olur mu? Ama 1 mi olur? Olur mu acaba?
Burası yarıçap.
Ben buraya o zaman alfa bölü 2, buraya da alfa bölü 2 diyeceğim. Çünkü iki iç açının toplamı bir dış açı eşittir. Şuraya eşit.
Aa, evet.
Buraya daha var mı sıkıntımız? O zaman tanjant alfa bölü 2, yani şuradaki açının tanjantı karşı 12, komşu 9, 4 bölü 3.
Yok hocam sonra.
Tamam, bu güzel. Peki bizden ne istiyor? Bizden de tanjant alfa istiyor. Hemen yarım açı formülünü yaz. 2 tan alfa bölü 2, 1 eksi tan kare alfa bölü 2 olacak. Yerine yazıyorum bulduğum değeri. 2 çarpı 4 bölü 3, 1 eksi 4 bölü 3'ün karesi, yani 16 bölü 9. Yukarısı 8 bölü 3 yapıyor. Aşağısı eksi 7 bölü 9 yapıyor. Düzenlersek ne yapar buradan? Hemen çarpalım şurada. Gidenleri gönderelim. 24 bölü 7 eksi. Var mı sıkıntı? 7, 24, 25. Yani şurada 25. Tamam. Ne yapacağız?
Hocam bir saniye hemen bunu çözeyim.
Az önceki anlattığımı
Hocam üçgeni uzatalım.
aynen. Az önceki anlattığımı tekrar yapacağız. Buraya 25 birim daha uzatıyoruz. Şurası 25 olduğu için buraya 25 daha uzatıyoruz. Hemen üçgeni birleştirdik. Bura 2 alfa olduğu için şura alfa, burası alfa. Bu sorunun kalıbını anladınız değil mi? Bak hep aynı tarz çıkıyor. Tanjant alfa ne? Tanjant alfa karşı 7, komşu 25 artı 24'ten dolayı 49. O zaman 1 bölü 7. Yani 2x artı 6y pi. İçler dışlar çarpımı yaptım, tamam mı? Şurada tanjant, burayı şöyle yazıyorum bak. X artı y 2x artı 6y. Yani şurası pi. Oldu mu? Yani tanjant x artı y artı pi. Şimdi pi'yi kullandığım için, yani 180'i kullandığım için bir kere isim değiştirmeyecek. Bu neye eşit olacak bir kere? Tanjant x artı y eşit olacak. Peki bu açı kaçıncı bölgede? Burası kaçıncı bölgede?
Üçüncü bölge artı.
Aynı. Üçüncü bölgede. Tanjant üçüncü bölgede olduğu için artı tan x artı y olacak. Yani bizden sorduğu şey bu. Bize sorduğu şey bu.
Hmm.
Tamam. Tanjant x artı y'yi nasıl bulacağım?
Formülü yerine yazacağız.
Evet. Formülümüz vardı. Nasıl bir formüldü bu? Tanjant x artı tanjant y toplam fark formüllerinden tanjant x çarpı tanjant y hepsini vermiş zaten.
1 eksi
Yerine bırakmanı istiyor sadece. 9 bölü 2. 3 bölü 2. 1 eksi 9 bölü 2. 3 bölü 2. Yukarısı 12 bölü 2 yapıyor. Aşağısı 27 bölü 4 yapıyor değil mi? 12 bölü 2. Şurası eksi 23 bölü 4. Çevir çarp. Çevir çarp. Çevir çarp. Şurasını 6 bölü 1 yazayım. 6 çarpı 4 bölü 23. O zaman eksi 24 bölü 23 yapıyor. Var mı sıkıntı? Bir daha anlatayım mı? Şimdi bu tarz
Tamam hocam.
sorularda arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Diyor ki bak, en kısa yol. Şu en kısa yol kelimesi var ya. En kısa yol kelimesinde şöyle bir hikaye var.
Hı hı.
En kısa yol buradan düz gidiyormuşsun gibi kabul ediyorsun. Tamam mı? En kısa yol dediği sorularda düz gidiyormuşsun gibi kabul ediyorsun.
Tamam.
Yani şurasını buraya eşit alıyorsun, tamam mı? Şu C noktasını buraya taşımış oluyorsun. Oldu mu? En kısa yol, en kısa yol dediği zaman böyle yapıyorsun.
Evet.
Şurası 5 metre, bura 3 metre, bura 3 metre oluyor.
Üç.
Tamam mı? Şimdi ben şu üçgeni tamamlayacak olursam, bura 3'tü, bura 3 olur.
Hı hı.
Burası zaten 12 metre kendi vermiş. Ben şurada bir tane üçgen oluşturdum. Burası tamam mı? Bir daha döneyim mi buraya? Anlaşıldı değil mi bak?
Yok hocam.
En kısa yol dediği zaman ya yukarıya aşağının simetrini alıyorsun, tamam mı?
Hı hı.
Simetrini alarak tamamlıyorsun. Şimdi geldim şuraya, dedik alfa. Kendi söylemiş. O zaman şimdi şu nokta, şu nokta, yani burada bir ikizkenar üçgen yok mu? Var.
Hı hı.
O zaman bura alfa bölü 2. Şurası da alfa bölü 2 olmaz mı? Tamam.
Evet.
Gör Z, Z'yi gör, Z'yi gör.
Evet hocam.
Bura alfa bölü 2 olduğundan dolayı yukarıdaki köşegen şurası da alfa bölü 2 olmayacak mı?
Evet hocam.
Tamam. O bulduğum açının tanjantı. Şuradaki açının tanjantı. Tanjant alfa bölü 2 niye eşit? Karşısı 12.
12 bölü 8.
Komşusu 8. Yani 4'e böl 3, 4'e böl 2.
3 bölü 2.
Demek ki buradaki açı 3 bölü 2 eşit.
Evet.
Bizden ne istiyordu? Bizden tanjant alfayı istiyordu. Tanjant alfayı nasıl buluyorduk biz?
Evet.
Hemen formülünü yazacaksın. Tanjant alfa bölü 2.
Ya da direkt üçgenle çizebiliriz hocam.
Evet, üçgenle çizebiliriz. Aynen. Artık onu biliyoruz zaten. Hemen yerine yaz. 2 çarpı 3 bölü 2. 1 eksi 3 bölü 2'nin karesi 9 bölü 4. Yukarısı 3 bölü 1 yapıyor. Aşağısı eksi 5 bölü 4 yapıyor. Çevirip çarparsan eksi 12 bölü 5 yapıyor. Var mı sıkıntı? Bu soru önemli, güzel bir soru. Bunun